Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Ne zamandır yeni bir seriye başlayacağım, başlayacağım diyordum ama bir türlü başlayamamıştım. Çünkü yeni paketi bekliyordum açıkçası. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Mükemmel genetik özelliklerine başlayacağız. Benden çok öncesinde istemiştiniz bu seriyi ama ben bir türlü başlayamamıştım. Bu sefer de bekletmemin nedeni dediğim gibi yeni paketle alakalı bir şeyler düşündüğüm için bu sefer de bekletmiştim. Ama yeni paket çıkar çıkmaz almadım. Çünkü biliyorsunuz birazcık bozukluklar vardı yeni pakette. Çalışmıyordu gameplay'i. O yüzden biraz bekletmek istedim açıkçası seriyi. Sonra güncelleme geldi. Ben hastalandım. Bir türlü hazırlıklarını da yapamadım serinin. Hiçbir şey yapamadım ve mecbur iyileşmeyi bekledim bu sefer de. Hala iyileşmiş değilim ama daha fazla dayanamadım artık. Çok heyecanlandım. O yüzden hadi dedim başlayayım. Dün bu simi yaptım. Aslında bu benim bu seri için yaptığım 3. sim. Bir türlü içime sinmedi yaptığım simler. Daha öncesinde yaptığım bir sim vardı. Bu seri için düşünmemiştim ama herhangi bir serimde kullanırım diye düşünmüştüm. Onda emindim. Onda onu kullanacaktım. Ama sonra istemedim. Niye bilmiyorum. Bir şey içime sinmedi. Kafamda oturmadı. Sonra başka bir sim yaptım. O da bir türlü <laughs> içime sinmedi. En son artık bu simi yaptım. Bu simi yaparken de böyle bir tereddütteydim başta. Sonra dedim ki Merve bunun sonu yok. <laughs> Daha ne kadar, kaç tane sim yapacaksın? <laughs> Artık şu seriye başla. O yüzden bu kızımızla yani Taylor Jones'la seriye başlayacağız. Bugün inşallah çekmeye çalışacağım ilk bölümü. Tartosa'da yaşayacağız ve benim amacım bu simde düğün pastası yaparak hayatını kazansın, geçinsin. O şekilde düşünüyordum. O yüzden biraz da yeni paketi beklemiştim. Ben yeşil saç seçtim. Yeşil saç ve gri göz seçtim. Bu arada göz için de bayağı uğraştım. Dedim ki göz custom content'i hangisi olsun, kaç tane göz değiştirdim falan. En son bunda karar kıldım. Bir de bir sürü toddler saçı indirdim. Hatta onları da sizle paylaşacaktım ama sonra bir şey oldu, paylaşamadım. İşte bu hastalıklar falan araya girince bütün planlarım çöpe gitti. Hem kızım hastalanınca, üstüne ben hastalanınca hiçbir şey yapamadım. Gerçekten yani bilgisayarı açamadım bile.
O yüzden de kaldı. Birçok şey kaldı. Umarım siz Taylor'ı beğenmişsinizdir. Taylor'ın custom content linklerini de sizinle paylaşacağım. Ama bu sefer böyle tek tek kıyafeti, birinci kombini, ikinci kombini o şekilde paylaşamadım. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü ona bu kadar zaman harcarsam bu sefer hazırlıklarını bitiremeyecektim seriye başlamak için. O yüzden şu şekilde yaptım. Ten detayları dedim, linkler verdim. Tek tek kaş göz falan yazmadım açıkçası. Kıyafetler dedim, ayakkabılar dedim. O şekilde custom content linklerini paylaştım. Onun için umarım kusuruma bakmazsınız. Bir de hastalık da olunca çok uğraşamadım açıkçası. Bir de zaten bazı şeylerini de custom content kullanmadım. Mesela bu formal kıyafetini, geceliğini falan custom content kullanmadım. Ama kullandığım custom contentleri sizinle paylaşıyorum. Açıklamada bulabilirsiniz linklerini ya da belki yorumlara sabitlerim. Bilmiyorum. Bir de belki unuttuğum custom contentler vardır. Eğer gözünüze çarpan ama linklerde bulamadığınız bir custom content olursa bana söylerseniz ben sizinle paylaşırım. Ya bir de şöyle de bir şey var. Ben hani bir link paylaşıyorum ama bir pantolon paylaşacağım diyelim. Onu bir custom content paketinden bulmuşum. Size bütün custom content paketini paylaşmış oluyorum. Yani bir sürü şey öyle açıkçası. Yani küpe bile paylaşsam custom content paketi olmuş oluyor. O yüzden aslında bir sürü custom content paylaşmış oldum. Umarım siz de beğenirsiniz. Sizin de bu custom contentler hoşunuza gider. Umarım Taylor'ı da beğenmişsinizdir. Çok heyecanlıyım. Aslında başlamayacağım diyordum. Mükemmel genetik özelliklerine asla başlamam diyordum. Ama <laughs> biraz artık tanıdık, bilindik, eski challenge'lardan devam edeyim dedim. Çünkü biliyorsunuz zaten çok bilinmeyen seriler üzerinden, challenge'lar üzerinden gidiyorum ben. Bir Not So Berry var şu an galiba. Onun dışında bir de bu olsun istedim açıkçası. Bir de şimdi Not So Berry'e de ara vereceğiz ya. O arada da biraz bunu da ilerletiriz diye düşündüm. Bu seriyi de ilerletiriz diye düşündüm. Sanırım daha fazla konuşamayacağım. <laughs> Burnum tıkalı. Kendimi şimdi bundan sonra da video çekmeye başlayacağım için biraz böyle kendimi toparlamam lazım. <laughs> Neyse, kusuruma bakmazsınız. Umarım sesim kötü geliyorsa gerçekten çok çok özür dilerim bunun için. Tamam o zaman benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İlk bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh, eh, oh. I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. Was it gonna be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I'm missing you. Oh, 'cause I'm missing you. Oh.
Don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name.
I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. Was it gonna be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I'm missing you. Oh, 'cause I'm missing you. Oh.
Don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name, don't care on anyone on name, don't care on anyone do you name.
I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy, 'cause this is how we do. Welcome.